Herkese iyi akşamlar sevgili futbol severler. LaRiva-Oldboys mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Bakalım bugün sahadan nasıl bir sonuç alacak? İki takım mutlak galibiyet hedefiyle çıktılar. Lariva yükselen performansını bu maçta da sürdürebilecek mi? Keyifle izleyip göreceğiz. Taç. Top şimdi Levent'te. İçeri doğru bir orta. Fatih'e gelmeden top dışarı çıkıyor. Ünsal. Top yeniden Ünsal'da. Muhammed. Top Yusuf Taş'ta. O da bugün takımının önemli isimlerinden biri. Galibiyet yönünde etkili bir isim ligde. Top yeniden Yusuf'a geldi. Ünsal. Baskı var orada. Yusuf'ta top. Ahmet. Yeniden Yusuf'un şutunda top dışarı çıkıyor. Etkili bir deneme Yusuf Taş'tan. Sonuç gelmedi. Baskı var orada. Yusuf çok iyi bıraktı. İçeri doğru geliyor o Lariva ekibi. Savunma kalabalık, Yusuf vurdu. Sert bir şut savunmaya çarptı. Şimdi Ünsal atağa katıldı. Yeniden Yusuf. Hızlı bir top oluyor. Taç. Top out'a çıkıyor. Büyük bir hata orada savunmadan. Şimdi Ahmet'in şutunla top dışarı çıktı. Çıkarken kaptırılan bir top. Şimdi bir aşırtma Fatih'ten, top da oradan dışarı gidiyor. İçeri doğru kaleci kontrol etti topu. O hemen başlattı oyunu, Çağrı. Pasında hata var. Çağrı baskı sürüyor, kaybetti. Şimdi Yusuf. Yusuf vurdu, az farkla dışarıda. İyi gitti top. Sonuç gelmedi.
Şimdi içeri doğru çok iyi girdi orada. Çağrı Muhammed karşıladı. Hilmi Ünsal'a kadar geliyor o top. Ünsal uzun gönderdi, iyi gönderdi. Yusuf kontrol etti şimdi. Taç atışıyla devam edecek oyun. Sakin bir maç oluyor şu ana kadar. Top dışarıda, taç. Ya orada kim kullanacak? Anlaşmazlığı oldu. Top dışarı çıkıyor, taç. İçeri doğru sert bir şut orada. Top dışarı çıkıyor. Uzun bir top kaleciye kadar geldi. İçeri doğru uzun bir top. Kaleci kontrol ediyor bu topu. Halil. Şimdi pası içeri doğru Muhammed'de kaldı top, taç. Şimdi sürpriz bir şut orada. Levent'ten sonuç alamıyor. Kaleci kale vuruşunu kullanacak. Ünsal'la oynadı. Ondan Ahmet. Ahmet nereye? Bir anda Fatih'e geliyordu top. Lariba hata yapmadı. İçeri doğru Yusuf. Şimdi Ahmet şutu orada. İki oyuncu da yerde. Hakem beyaz noktayı gösteriyor. Hakem penaltı diyor.
İtirazlar da var orada. Hakem beyaz noktayı gösterdi. Kaleci geldi. İki kaleci karşı karşıya. Kim kazanacak? Şimdi şutunda gol geliyor. Lariva öne geçiyor maçta. Evet, santraforuyla devam edecek oyun. Top oyunda Ünsal Muhammed'le oynuyor. Yusuf, Muhammed. Yeniden içeri doğru. Şimdi istediği gibi vuramadı topu. Fatih baskısı var orada. Muhammed. Muhammed hala top onda. Taç. İçeri doğru. Top dışarıda, taca çıkıyor. Harika pas orada. Şimdi Ahmet. Ahmet açısını kaybetti. Topu da kaybetti. Old Boys için bir kontra şans olabilir. Şimdi içeri doğru bir şut. Kaleci izin vermiyor orada. Faul var. Hemen kullandılar faul atışını.
Kaybetmedi orada. İçeri doğru iyi sıyrıldılar. Şimdi Fatih'in şutunda Ünsal müdahalesini yaptı. Ahmet Yusuf Taş'la oynuyor. Yusuf şut gelebilir. O şut geldi, top dışarıda. Yusuf kazandı orada. Yusuf kaybetmedi. Şimdi pasını aktardı. Bir şut orada. Top dışarı çıkıyor. Uzun bir top. Çağrı.
Hadi be. Arkada bir kaçam, kaleci kaçam.
Hasan Vahit iyi çıkarttı oradan. Şimdi pası Fatih'e. Fatih! Beraberlik golü geliyor Fatih'in golüyle. Old Boys bir bir eşitliği sağlıyor maçta. Uzaktan kaleye direkten dönüyor, inanılmaz bir şut. Direkt izin vermedi. Harika bir düşünce. İyi de vurdu ama şans yanında değil. Ünsal. İçeri doğru. Çağrı, Hilmi, Hasan derken top dışarı çıkıyor. Ahmet kaybetmedi orada Ahmet. Uzun bir pas. Yusuf Taş şimdi indirdi pası nereye? Doğrudan dışarı gidiyor. Yusuf iyi bıraktı. Şimdi içeri doğru LaRiva etkili geldi. Top çıkıyor. Top çıkıyor orada.
Ünsal indirdi. Şimdi sert bir şut, iyi de vurdu ama. Az farkla dışarıda. Ünsal abi, şutu çekenin ismi ne? Şutu çekenin. Mehmet'in şutunda az farkla top dışarı gidiyor. Necdet orada taç. Mehmet. Mehmet'ten bir top kaybı. Çağrı şimdi atağa katıldı. Çağrı sakladı topu, attı pasını. Necdet Vahit mücadelesi, taç. Ahmet. Muhammed. O yerde. Şimdi sert bir şut. Tekrar edilecek. İçeri doğru gönderdi savunma. Şimdi Fatih vurdu, direkten dönüyor. İkinci golüne çok yaklaştı. Mehmet orada bir mücadele izliyoruz. Muhammed taç. Büyük bir hata orada Yusuf. Bir şut ve gol geliyor Ahmet. Maçın başından beri bu hatayı yapıyor Oldboys ekibi savunmadan çıkarken. Bu sefer onlara pahalıya patladı. iki bir öne geçiyor Lariva. Şimdi Fatih vurdu. Kaleci çıkardı. İkinci pozisyon. Korner.
Bir kafa vuruşu, top dışarıda. Mehmet. Kimde kalacak top? Taç. Ahmet. İçeri doğru Fatih. Kaybetmedi Fatih. Pası kısa düştü. Şimdi kaybettiler. Yusuf. Yeniden Yusuf. Yusuf. Yusuf vurdu. Kaleci çıkardı. Devam eden pozisyon. Out. Bu hakem korner diyor. Ünsal baktı kaleye. Şut gelebilir. O şut geldi. Mükemmel bir gol geliyor. Golün ismi Ünsal Türk. Çok nefis vurdu. Çok temiz vurdu. üç bir oldu maçta durum. İlk yarının sonuna yaklaşırken Lariva farkı ikiye çıkarıyor. Taç. Sarı atar. Sarı. Fatih denedi şansını. Yusuf indirdi. Şimdi içeri doğru Yusuf Taş çevirdi. Harika bir pas oldu ama Ahmet değerlendiremedi. Muhammed. Şimdi kaybedilen bir top. Old Boys için atak şansı olabilir. Fatih çekti. Top kaleciye kadar geliyor.
Necdet abi çık ortaya. Hey.
Yusuf.
Ünsal yine çıktı atağa. Mehmet. Necdet. İçeri doğru Çağrı uzaklaştırmak istiyorlar orada. Şimdi baskı var. Ünsal kaybetti. Şimdi bir kontra atak şansı olabilir. Yusuf'ta kaldı top. Necdet. Yine Ünsal. Bıraktı Yusuf'a. Yusuf da deneyebilir. Yusuf vurdu. Top direkten dönüyor. İnanılmaz pozisyonlar oluyor. Hasan. Hasan. Neyse. Yusuf. Mehmet içeri doğru çevirdi. Fatih. Top hala Yusuf'ta. Yusuf. Hasan. Hasan. İlk yarının son düdüğü geliyor.